Hepinize selamlar. Kızılcık Şerbeti hayatımıza ilk girdiğinde hepimiz bir şaşırmıştık. Tesettürlü ana karakterlerin olduğu bir dizi prime time'da yayınlanıyordu. Bazı kesimler tarafından takdir topladı, bazı kesimler tarafından eleştirildi. Lakin şu anda hemen her eve girmeyi başardı Kızılcık Şerbeti. Hepimiz bu hafta nasıl bir skandal izleyeceğiz diye heyecanlanıyor, cumaları iple çekiyoruz. Bomba gibi bir finalle Kızılcık Şerbeti ikinci sezonu bitirdi. Bu sezonla birlikte birçok oyuncu da diziye veda ediyor. Bunlardan tabii ki de en çok dikkat çeken Alev rolüyle tanıdığımız Müjde Uzman oldu. Alev dizide ana karakterlerden birisiydi. Özellikle hamile kalması ve sezon finalinde herkes tarafından Abdullah ile hala görüştüklerinin ortaya çıkması sonrası herkesle yüzleşmesini beklerdim. Müjde Uzman bir süredir depresyon, yeni ismiyle tükenmişlik sendromu yaşıyor. Bunu da sosyal medyada sık sık dile getiriyor. Son zamanlarda normal hayat yaşarken bir anda aşırı ünlü olan insanlarda bu hastalık görülmeye başladı. Biliyorsunuz Meryem Üzerli de Muhteşem Yüzyıl dizisinden önce tanınmış, bilinmiş bir insan değildi. Oldukça sıradan bir hayatı vardı. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki rolünü kaptıktan sonra şöhret ağır gelmiş ve tükenmişlik sendromuna girmişti. Hatta hayatımıza bu kelimeyi sokan da Meryem Üzerli oldu. Meryem Üzerli'den sonra birçok ünlü isimde tükenmişlik sendromu ortaya çıkmaya başladı. Müjde Uzman da o kervana katıldı. Müjde Uzman tükenmişlik sendromuna girdiğini sık sık sosyal medyada dile getiriyordu. Hatta bunu o kadar sık yapmaya başladı ki Kızılcık Şerbeti set çalışanları tarafından alay konusu oldu. Bir set çalışanı Müjde Uzman'ın taklidini yaparak onunla dalga geçtiği için işten çıkarıldı. Psikolojik olarak kötü durumda birisiyle dalga geçmek kesinlikle kötü bir şey olsa da işten çıkarılmak biraz ağır bir ceza oldu bence. Sonuçta günümüzde iyi bir iş bulmak oldukça zor. Diğer taraftan bu davranış diğer set çalışanları için de birer uyarı niteliği taşıdı. Ayağınızı denk alın. Başrollerle aranızı bozarsanız işten kovulursunuz durumuna getirildi olay. Tam bunlar konuşulur, haklı haksız denilirken geçenlerde Müjde Uzman çekimlerde fenalaştı ve hastanelik oldu. Astım krizi geçiren oyuncu herkesi korkuttu. Gerek sağlık durumu gerek psikolojik durumu artık dizi çekimlerine mani oluyor ve dizinin kötü reklamı çıkıyor diye Kızılcık Şerbeti yapımcıları Müjde Uzman ile yollarını ayırma kararı aldı. Tabii ki Müjde Uzman da bu şartlarda çalışmak istemiyordu çünkü malum en önemli şey sağlık. Kendisinin bir süre setlerden uzak kalacağı ve kafa dinleyeceğini biliyoruz. Bir süre onu pek göremeyeceğiz gibi duruyor. Dizide sezon finalinde de göründüğü gibi Apo'ya kızıp Almanya'ya gidecek ve orada doğum yaparken ölecek. Çocuğunu doğuracak ve Apo çocuğu ile birlikte Türkiye'ye dönecek. Bu sefer de çocuğa kim bakacak kavgası başlayacak. Sönmez torununu kimseye bırakmak istemeyecektir. Pembe ise Apo'ya yaranmak için çocuğu kendisi bakmak isteyecektir. İşler iyice karışacak gibi duruyor.
Gelelim dizimizin Rüzgar'ına. Rüzgar karakterinin bu kadar sevilmesi beklenmiyormuş. Özellikle Nursema ile zıtlıklarına rağmen aşklarının tadı damağımızda kalmış olacak. Rüzgar Kızılcık Şerbeti'nden çok daha iyi bir teklif aldığı için diziden ayrılıyor. Yaz döneminde Yiğit Kirazcı yıllar önce kapanan ve bu yaz yeniden yayın hayatına başlayan C N B C kanalında Letterbox isimli programın sunuculuğunu yapacak. Getirisi çok, zahmeti az bir iş bu. Dizide ise Rüzgar, Nursema ile mutlu olamayacaklarını anlayacak. Nursema onunla olursa ailesinden vazgeçmek zorunda kalacak. Rüzgar da sırf Nursema'nın ailesiyle arası bozulmasın diye yurt dışına dönecek. Gelelim bir diğer ayrılığa, Selin Türkmen'e. Çimen rolüyle izlediğimiz Selin Türkmen ana hikayeye pek bir katkısı olmayan bir rolde yer alıyor. En son Görkem'in abisiyle imam nikahlı evlenmesi, yuva yıkan kadın olması hepimizi hayrete düşürmüştü. Fakat dizinin ana konusundan bağımsız gelişen bir yan hikaye olarak izlemiştik o bölümleri. Dizide etkisiz eleman durumunda bulunan Çimen karakterini yaşanan yeni olumsuzluklardan uzaklaştırmak için Kıvılcım yurt dışına okumaya gönderecek. Böylece Çimen de diziye veda etmiş olacak. Ve son zamanlarda dizilerdeki en uyuz olunası kişi Umut. Umut da diziye veda ediyor. Şu son birkaç bölümdür hepimizi çıldırtan Umut'un saçma sapan şarkısını dinlerken bir hal olmuştuk. Üstüm başım altı üst olmuşum bla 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 bla. Resmen Biden Umut ve eminim kimse Umut'un gitmesine de üzülmemiştir. Nursema ile ayrıldıktan sonra Umut'un da dizide pek bir rolü kalmadı. Dizide çok bir entrikası olmayan karakterler yavaş yavaş çıkarılıyor ve bunun devamı gelecek. Yerine yeni karakterler dahil olacak. Malum rakipler büyük, bomba gibi bir final yapmış olsalar da üç aylık bir süreçte final heyecanı dinecek. Bu sebeple heyecanlı bir üçüncü sezon tanıtımı yapmaları gerekiyor. Bu da vedalar ve yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Bu arada ufak bir dedikodu. Daha önce Nursema'nın arkadaşı olarak bir bölüm dizide gördüğümüz Farah Zeynep Abdullah'ın da yeniden dizide yer alacağı konuşuluyor. Pembe Hanım bu kızımızı çok sevmişti ve Fatih'e öyle bir gelin almadığı için oldukça üzülmüştü. Görkem'den sonra tövbe edip kimin kiminle evleneceğine karışmaması lazım ama Pembe Mami'de o sükunet yok. Gelelim Görkem'e. Ah Görkem, vah Görkem. Ünal ailesinden Doğa'yı bırakın hepimizin intikamını alan Görkem üçüncü sezonda da ortalığı bayağı bir karıştıracak. Görkem üçüncü sezonun yarısına kadar dizide olmaya devam edecek. Malum Görkem üzerinden oldukça büyük entrikalar dönmekte. Görkem biraz daha kök söktürecek Ünal'lara, özellikle Pembe ve Fatih'e, daha sonra Fatih'ten boşanarak diziden ayrılacak. Görkem karakterine hayat veren Özge Özacar inanılmaz bir performans sergiledi. Özge Özacar'ın şöhreti göz önünde bulundurulursa dizideki kötü karakter olarak kalması pek beklenemez. Başrol olacağı projelerde yer almak isteyecektir. Bakalım yeni sezonda bizi başka neler neler bekleyecek. Yeni gelişmeler oldukça ben de karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.